PKK 40 yılda binlerce silahlı saldırıyla yapamadığı propagandayı, üstelik zaten bitme noktasına gelmişken AKP ve MHP sayesinde tek bir cümleyle yaptı. PKK fesih duyurusunda partimiz PKK ulusların kendi kaderini tayin hakkı ilkesini benimseyerek silahlı mücadele stratejisi temelinde meşru ve haklı bir mücadele yürüttü dedi. Yani size 40 bin şehit verdirmemiz meşru ve haklıydı dedi. Reis PKK'yı bitirdi diye övünen yandaşları da bu lafını alkışlatıp onaylattı. Dünya tarihinde terörize ettiği topluma kendini onaylatmayı başaran ilk örgüt AKP ve MHP sayesinde PKK oldu. Yine de Atatürk'ten nefret eden insanlara bile Atatürk'ü sevdirdiği için AKP-MHP iktidarına teşekkür ederim. Çünkü milyonlarca vatandaşımız Lozan Antlaşması'nın içeriğini bilmiyordu. PKK fesih duyurusunda Lozan Antlaşması'ndan duyduğu rahatsızlığı dile getirince herkes PKK bu anlaşmadan neden rahatsız diye Lozan Antlaşması'nın içeriğini araştırdı. Ve Atatürk ve silah arkadaşlarının o dönemki koşullara rağmen ne kadar mükemmel bir anlaşma yapmış olduğunu, Cumhuriyet'in ne kadar sağlam temeller üzerine kurulduğunu ve bu temellerin hangi görüşten olursa olsun herkes tarafından korunması gerektiğini anladı.